Üç sınıf insan şirke düşmüştür. Üç. Çekiyor. Üç sınıf. Bir, parlamenterler. Kimdir parlamenter? Şirk meclisine giren milletvekili olarak. Büyük Millet Meclisi dedikleri meclis var ya, işte o meclisin kapısından içeri giren, milletvekili olarak giren, kim olursa olsun, ister Demirel olsun, ister Ecevit olsun, ister Erbakan olsun, ister Lütfi Doğan olsun, ister Hasan Mezarcı olsun, ister İsmail Coşar olsun, hepsi müşrik. Söyleyin, kurtarmaya çalışın. Kim olursa olsun. Keza bunlara oy veren, sandık başına gidip bunları destekleyen, parasıyla, maddesiyle, arabasıyla bunlara oy veren, teşvik eden, tahrik eden herkes müşriktir. Müşrik olmuştur. Tağut olmuştur. Bu da tağut, tağutu destekleyenler de tağut. Üç, şu adam. Bunlara müşrik demiyor, demeyen birisi. Diyor ki, bunlara nasıl ben kalkar da müşrik derim? Bunlar hakkında verilen şirk fetvası doğru değildir. Binaenaleyh ben bunlara müşrik diyemem diyorsa bu üçüncü adam da müşriktir.
Tekbir!